Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz şahane bir örgü modelinden bahsedeceğiz. Modelimizden çok güzel yelek örnekleri olabileceği gibi atkı, bere, şapka, süveter, hırka tarzı her türlü iki şiş örgüyü yapabilirsiniz. Çeyizlik yeleklerde, çeyizlik şallarda, bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında kullanabileceğiniz yazlık şahane bir model. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına başlayalım. İpimi ve şişlerimi alarak modelime ilmek atarak başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız arkadaşlar. Modelim 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor. Yani çift sayıyla bitmesini istiyoruz. Şöyle bir sayalım. Çok fazla ilmek atmamıza gerek yok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ilmek yeterli gelecektir bizlere. Ben sizlere küçük parça anlatacak olduğum için arkadaşlar lastik uygulamayacağım. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Şunu belirteyim. Modelim lastik isteyen bir model. Yani lastiksiz olmuyor. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek modelime başlıyorum. Sonrasında bir kez şişimin başına doladım. Devamında gelen ilmeğimi ters ördüm. Bir kez doladım. Bir ilmek ters. Doladım. Bir ilmek ters. Doladım. Bir ilmek ters örüyorum. Modelimin ilk sırasında ve arka yüzünde bu şekilde işlem yapıyoruz. Sizler de modelinizi kurmaya arka yüzünde başlayacaksınız arkadaşlar. İlerledikçe anlayacaksınız bunun nedenini.
Evet, bakın ilk başta arttırarak başladığım için en son ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Tekrar arttırma yapmıyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimin ikinci sırasına ve ön yüzüne geçiyorum. Modelimin ikinci sırasında ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamında gelen ilmeği bakın. Şu ilmeği sağ şişime alıyorum ve arkasındaki ilmeğin doladığım ilmek, bu ilmeği serbest bırakıyorum ki bu ilmeğim uzuyor. Aynı işlemi bir sonraki ilmeğe de yapıyorum. İlmeğimi aldım, dolayarak almış olduğum ilmeği bıraktım ve ilmeğim biraz uzamış oldu. Şimdi ilk almış olduğum ilmeği sol şişime takıyorum ve öndeki ilmeğimi sol şişime takmış olduğum ilmeğin içerisinden geçiriyorum bu şekilde. Sol şişime taktım bu ilmeğimi. Sonrasında bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Bu ilmekleri teker teker düz bir şekilde örüyorum. Şöyle çapraz bir görüntü elde etmiş olduk. Devamındaki ilmeği alıyorum sağ şişime. Bakın ilmeğimi uzattım. Bir sonraki ilmeği de aldım. İki ilmeğimi de uzatıyorum. Sonrasında ilk önce almış olduğum ilmeği sol şişime takıyorum. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum arkadaşlar, bakın. Bu şekilde. Şöyle bir görüntümüz olmuş oldu. Sağ şişimdeki ilmeği sol şişime takarak buraya öncelikle ilk ilmeğimi düz örüyorum. Sonrasındaki ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum. Bu şekilde. Modelimin ikinci sırası ön yüzünde bu işlemleri uyguluyoruz. Oldukça kolay bir model arkadaşlar. Hiçbir kafa karışıklığı yok. Örgüye yeni başlayanlar dahi kolaylıkla uygulayabilir. Elimden geldiğince yavaşça göstermeye çalışıyorum. Umarım anlatabiliyordurum. Bakın şu şekilde bir görüntümüz oluşuyor.
Ve son ilmeklerimi de aynı işlemi uyguladım. En son kenar ilmeğimi de düz bir şekilde aldım. Evet, modelimizin ikinci sırasında tamamlamış olduk. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlarımdan küçük de olsa bir yorum rica ediyorum. Bu yorum bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir, bir yaprak olabilir. Hiç fark etmez. Nokta dahi olabilir arkadaşlar. Şimdiden kıymetli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ve modelimizi bu şekilde bir defa kurmuş olduk arkadaşlar. Yani iki sırada bir model oluşuyor. Şimdi dilerseniz tekrardan bir beraber modeli kuralım. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız olabilirler. Onlar için şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek doladım. Devamında gelen ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ters. Bir ilmek doladım. Bir ilmek ters. Bu şekilde modelimin birinci sırasını böyle tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi ajurlu bir model. Oldukça da kolay, oldukça gösterişli. Evet, modelimin ilk sırasını bu şekilde ördük. Modelimin ikinci sırası ve ön yüzüne geçiyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki ilmeği bakın şu şekilde uzatarak aldığım zaman zaten dolayarak almış olduğum ilmek de geliyor arkasından. Şöyle iki tane ilmeği bu şekilde sağ şişime aldım. İlk aldığım ilmeği sol şişime takıyorum böyle ve sağ şişimdeki ilmeği sol şişimdeki ilmeğin içerisinden geçirdim. Tekrar sol şişime geri taktım ilmeğimi ve düz bir şekilde örüyorum her iki ilmeği de.
Evet, modelimin ikinci sırasında bu şekilde örgümüzü örüyoruz. Çok hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Ajurlu bir model olduğu için oldukça hızlı ilerliyor ve oldukça da gösterişli bir model. Son ilmeğimi de örüyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde toplanıyor arkadaşlar. Mutlaka bir lastik örmenizi tavsiye ederim. Şimdi ben daha öncesinde büyük bir parçada uyguladım. Sizlere onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Aynı renkten, aynı ipten daha öncesinde büyük bir parça uyguladım. Bu da beraber örmüş olduğumuz. Ben altına bir ters, bir düz olacak şekilde lastik uyguladım. Dediğim gibi sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Şöyle kenarlarını da göstereyim sizlere. Oldukça güzel bir model. Arka tarafını da göstermek istiyorum. Gayet güzel, gayet hoş duruyor. Şöyle bakın. Modelimizden neler yapabiliriz? Modelimizden her türlü yelek modellerini uygulayabiliriz arkadaşlar. Mevsimlik yeleklere çok hoş gidecektir. Bluz modelleri çok hoş olur. Ajurlu bir model zaten. Hırka modelleri olabilir. Çeyizlik örgülerde, çeyizlik şal, çeyizlik yelek gibi çeyizlik örgülerde çok hoş duracaktır. Haricinde atkı, bere, şapka, süveter gibi her türlü iki şiş örgüsünde uygulayabileceğiniz muhteşem bir model. Bebek örgülerine de çok yakışacaktır arkadaşlar. Bebek yeleği, bebek hırkası. Dediğim gibi her türlü iki şiş örgüye gidebilecek şahane bir model. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.